Uyuyor, uyusun, iyi gelir ona.
Hayat oyalayacak bir şeyler bulmamız lazım ana. Özel öğretmen falan tutalım diyorum. Belki dersler, okul falan derken oyalanır gider.
Hele sağlığı yerine gelsin de. Dertli dertli içine kapanıp kalmasın.
Doğru diyorsun. Ama bu travmayı atlatması lazım.
Hayatın hali zor. Ya Zeliha, onun yaralarına ne merhem olur?
Zeliha dışarı çıksın, düzelir ana. Sen merak etme.
Düzelmez oğlum, düzelmez. Zeliha'nın başına ne geldiyse geldi, o kız senin helalindir. Lakin ondan sana hayır gelir mi bilmem.
Ana, sen ne demeye çalışıyorsun?
Yanlış anlama oğlum. Zeliha benim gözümde ana sütü gibi tertemiz, lekesizdir. Lakin ikinize de dünyayı dar edecek dertler yüklenmiştir artık. Bu yüzden ondan sana hayır gelir mi bilmem.